Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere modeli ünlü bir markaya ait motifli çok güzel bir çanta çalışması tarif edeceğim. Oldukça kolay ve keyifli bir yapımı var. Bunu örgü ilk kez başlayanlar bile çok rahatlıkla yapabilir. Şöyle modelimizi sizlere yakından göstermek istiyorum. Bakın motifli, yan körü olan diğer kısmı da yine aynı şekilde motifli. Orijinalinde içerisinde astar ve ağız kısmında kapatma yoktu. İçerisi oldukça derin bir çanta. Telefonunuz, kartınız, gözlüğünüz falan çok rahatlıkla sığabilecek bir boyutta. Çantamızın ölçüsünü, yapım aşamasının bütün detaylarını video içerisinde sizlerle adım adım paylaştım. Bu çanta içinde yaklaşık 200 gram kadar kağıt ip kullandım. Umarım faydalı bir içerik olur ve sizler de beğenir ve denersiniz. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Çantam için kağıt ip kullandım. Kağıt ipimi çile halinde kilo ile satın almıştım. Yumuşatma işlemi yapmadan tek kat halinde örerek çantamı hazırladım. Burada kağıt ipi örerken kullanmış olduğum tığ numaram 3 milimdi. Sizler kendi ipinizin inceliğine, kalınlığına göre örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Şimdi burada 8 adet hanım dilendi, bey beğendi motifini hazırlayacağız. Şimdi sizlere daha kolay tarif edebilmek için koton bir iplikle motifimizin anlatımını yapacağım. Yine 3 milim tığ kullanacağım. İşte sihirli halka ile başlangıç yapıyoruz. Aramızda yeni başlayanlar varsa sihirli halka nasıl yapılır? Daha önceden detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Sihirli halkamızı bakın bir zincirle oluşturuyoruz. Bu zinciri şimdi 3'e tamamlıyoruz. 2, 3. Tığımızın başına dolayarak halka içerisine batıyoruz. İlmek çıkardık. 3 ilmeğimiz var, doladık. İkisini birlikte tekrar doladık. İkisini birlikte örerek ikili trabzan oluşturuyoruz. Tekrar doladık. Halka içerisine batarak ilmek çıkarıyoruz. 3 ilmeğimiz var, doladık. İkisini birlikte tekrar doladık. İkisini birlikte örerek ikili trabzanımızı ördük. Köşelerde 2 zincir var. Şöyle halkamızı birazcık toparlayalım. 2 zincirden sonra doluyoruz. Halka içerisine tekrar batarak 3 tane ikili trabzan örüyoruz. 1, 2 ve 3. Bu aşamada eğer çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. 3 tane trabzandan sonra 2 zincirimizi çekip tekrar 3 tane ikili trabzan örüyoruz. 1, 2 ve 3. Tekrar 2 zincir, tığımızın başına dolayarak halka içerisine batarak 3 tane trabzanımızı örüyoruz. Toplamda 4 tane trabzan grubumuz olacak. Bakın 1, 2, 3, 4. Şimdi sihirli halkadan kalan kısa ipi çekebildiğimiz noktaya kadar çekerek orta kısmı kapatıyoruz. Bunu kağıt iple yaparken kontrollü bir şekilde yapmanızda fayda var. Bir anda kopabilir. Şimdi burada bitişi yapıyoruz. Burada yine 1, 2 zincir çekerek hemen şöyle zincire değil trabzan boşluğuna batıp ilmek çıkarıp kaydırma yapıyorum. Şimdi burada kaydırma yaptıktan sonra İpimi yeteri kadar kesip ilmeğimden çıkartıp son battığım, bakın ilk trabzanın tepesine tekrar batıp ipi önden arkaya doğru alıyorum. Sonra bu ipi hemen şöyle arka kısımda gizliyorum. Hemen bir zincirle bu ipi kilit yapalım. Bunu isterseniz bir sonraki sırada gizleyebilirsiniz. Bakın burada kilit yaptım. Oldukça sağlam oluyor. Köşeler 2 zincir, 4 tane üçlü trabzan grubumuz var. Şimdi bu ilk sıramızda, ikinci sıramıza hemen farklı bir renkle devam edelim. Burada hemen ipimizi alıyoruz. Bir zincirle bir ilmek oluşturuyoruz. Tığımızın başına doluyoruz çünkü trabzanla başlayacağız. Motifimizin ilk sırasını alıyoruz. Hemen şöyle bitiş yaptığım noktadan başlayacağım. Şu kısa ipleri de gizleyeceğim. Bakın köşedeki iki zincirlik boşluğa batıyoruz. Kısa ipleri de tığımın üzerine alıyorum. Bu noktadan ilmek çıkardım. Tığımın başına doladığım için 3 ilmeğim var. Tekrar doladım. İkisini birlikte, ikisini birlikte örerek ikili trabzanla başlangıcımı yapmış oldum. Doluyorum. Bakın aynı boşluğa tekrar gelerek trabzanımı 3'e tamamlıyorum. 2 zincirlik boşluğa 3 tane trabzan grubumu örüyorum. Şu aralarda zincir yok. Sadece köşelerde 2 zincir çalışıyoruz. 3 tane trabzan grubunu ördükten sonra şu kısa ipleri de gizleyeceğim. Tığımın başına doluyorum ve bir sonraki 2 zincirlik boşluğa gelerek 3 tane trabzan grubumu örüyorum. 1, 2 ve 3. Artık trabzanı nasıl ördüğümüzü biliyoruz. Şimdi köşe olduğu için 2 zincir çekip tığımın başına dolayarak aynı yuvaya gelerek tekrar 3 tane ikili trabzan örüyoruz. 2 ve 3. Bakın köşeyi bu şekilde oluşturmuş olduk. Doladık. Bir sonraki iki zincirlik boşluğa gelerek 3 trabzan, 2 zincir, tekrar aynı yuvaya 3 tane trabzan örüyoruz. Geçişlerde zincir yok. Sadece köşelerde zincir oluşturuyoruz ve bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Sıramızın sonuna geldik, doladık. Bakın ilk başladığımız boşluğa gelerek tekrar 3 tane trabzan grubumuzu örüyoruz. Ve bakın bu köşeyi de oluşturuyoruz. Bitişte yine 2 zincir çekerek buradaki ilk trabzanın tepesine batıyoruz. İlmek çıkarıp kaydırma yaparak kaydırmadan sonra zincir çekmeden ben ipimi kesiyorum. Sonra bu ipi batmış olduğum noktadan arka kısmı alıyorum. Arka kısımda bunları şimdi şu iki ipi birbirlerine yakın olduğu için bir kez düğümleyeceğim. Bir sonraki sırada da arada gizleyerek örmüş olacağım. Bakın bu şekilde ikinci sırayı tamamladık. Klasik hanım dilendi, bey beğendi motifi. En son ipleri temizleyeceğiz. Şimdi farklı bir renge geçiş yapıyorum. Yine aynı şekilde bir zincirle başlangıcımızı yapıyoruz. Bir zincir ilmek oluşturuyoruz. Doladık. Bakın bitiş yaptığım noktadan tekrar başlıyorum. 3 tane trabzan grubumu örüyorum. Doladım. Bakın iki trabzan arasındaki geniş boşluğa batıyorum. Üçlü trabzan atlıyorum. Geniş boşluk. Bakın buradaki boşluğa batarak tekrar 3 tane trabzan grubumu oluşturuyorum. Sonra iki zincirli köşe boşluğuna gelerek 3 tane trabzan, 2 zincir, aynı yuvaya tekrar 3 tane trabzanımızı örüyoruz. Bakın sadece köşelerde 2 zincirimiz var. Aralara da böyle üçlü trabzan gruplarımızı öreceğiz. Bitişte de yine alt sırada olduğu gibi aynı bitişi yaparak motifimizi tamamlamış olacağız. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Bu şekilde 3 sıradan oluşuyor motifimiz. Bunları ben kağıt iple örüp hazırlamıştım. Hemen şöyle ölçüsünü de sizlere vermek istiyorum. 8 santim motiflerimin ölçüsü. Burada toplamda 8 tane motifimizi örerek hazırladık. Şimdi bunu kağıt iple birleştirmeye geçeceğiz. Burada hemen motiflerimizi ayarlıyoruz. Bakın şu şekilde birleştireceğiz. Bunları ben ördükten sonra tersten ütüleme yaptım. Bunu da belirtmek istiyorum. Zaten aslında bunu birçok videoda söylüyorum. Marka çantaların çoğunda oldukça gevşek bir örgü mevcut ve iki taraflı da ütüleme yapıyorlar. Ütü izlerinden zaten bunu eğer marka çantaları mağazalara gittiğiniz zaman görüyorsanız bunu da fark etmişsinizdir. Ben tersten ütüleme yaptım. Düz kısmından ütülemedim. Ütüleme de yapılıyor. Kağıt iplere herhangi bir sıkıntı olmuyor. Yani bozulma vesaire olmuyor. Şimdi burada kağıt ipimi aldım. Şöyle birazcık kısa ip bırakıp yine 3 milim tığla devam ediyorum. Bir zincirle ilmeğimi oluşturdum. Şimdi bakın bu motifleri artı şeklinde birleştireceğim ve sık iğne tekniğini kullanacağız orijinalinde olduğu gibi. Şimdi bu iki motifi ters kısımları iç içe bakacak şekilde kapattım. Hemen şu iki zincirlik boşluğa karşılıklı batıp bakın geniş boşluğa batıyorum. İlmek çıkarıp sık iğne örüyorum. Tekrar aynı boşluğa batıyorum. Kasmaması için bu boşluğa iki tane sık iğne ördük. Şimdi trabzanların tepesine karşılıklı batıyorum. Bakın sayılar aynı olduğu için motifte karşılıklı denk gelecek. Batıp ilmek çıkarıp sık iğne örüyoruz. Sonra diğer trabzana geçip karşı motifte de aynı trabzana batarak direkt sık iğne örüyoruz. Bakın batıyoruz. Buradaki motife, karşı motife de batıp direkt ilmek çıkarıyoruz. İki ilmeğimiz var. Sık iğne örüyoruz. Aralarda zincir olmadığı için direkt trabzanlardan devam ediyoruz. Ta ki köşedeki bakın bu şekilde sık iğneleri örerek iki zincirlik boşluğa kadar sık iğnelerimizi örüp devam edelim. Sonra devamında diğer motifleri nasıl birleştiriyoruz hemen sizlere tarif edeceğim. İki zincirlik köşe boşluğa geldik. Bu iki boşluğa da aynı anda batıp iki tane sık iğnemizi örüyoruz. Şimdi burada iki tane sık iğnemizi ördükten sonra kasmaması için arada bir tane zincir çekiyoruz. Sonra diğer iki motifi alıyoruz bakın. Yine ters kısımları iç içe bakacak şekilde kapattık. Bir zincir var arada. Sonra tekrar iki zincirlik boşluklara karşılıklı batarak bu noktaya yine iki tane sık iğne örüyoruz. Bakın bunu kasmaması için yapıyoruz. Düzgün bir görüntü elde etmek için yapıyoruz. İki tane sık iğnemizi ördük. Sonra trabzanlı noktalara gelerek yine ilk iki motifte olduğu gibi aynı birleştirmeyi yapacağız. Şimdi bakın motif bu şekilde birleşmiş olacak. Burada iki tane sık iğne ördükten sonra ipimizi kopartacağız. Sonra tekrar ipimizi burada bağlayarak bu kısımda iki zincirlik boşlukları karşılıklı gelecek şekilde birleştireceğiz. Şu orta kısmı nasıl geçiyoruz? Bunu hemen sizlere detaylı bir şekilde anlatmış olacağım. Son noktaya iki tane sık iğne ördükten sonra bir zincir çekip şöyle birazcık ipimizi bırakıp kesiyoruz ve ilmeğimizden bu şekilde çıkarttık. Şimdi bakın bu şekilde birleştirmeyi yaptık. Mutlaka el ütüsüyle örgümüzü düzleyelim. Şimdi burada yine ilk başta olduğu gibi bir zincirle başlangıcımızı yapıyoruz. Ve bakın bu kez buradaki motifleri karşılıklı kapatarak iki zincirlik boşluğa karşılıklı batarak direkt sık iğne ile başlıyoruz. İki tane sık iğnemizi örüyoruz. Sonra trabzanlara karşılıklı batarak şimdi orta kesişen noktaya kadar şu bir zincirlik boşluğa kadar ilerliyoruz. Burada bakın motifin sonuna geldik. Şimdi iki zincirlik boşluklar var. Bu boşluğa bir kez batıyoruz. Bir tane sık iğne örüyoruz. Şimdi zincirli nokta var. Karşı motife geçmek için bakın burada bu kez iki tane sık iğne değil bir tane sık iğne örüyoruz. Şöyle çok sık olmayan bir tane zincir çektim. Hemen karşı motifteki bakın iki zincirlik boşluğa batıp bu noktaya da yine bir tane sık iğne örüyorum. Bunu eğer burada iki tane yapacak olsaydım aşırı dalgalanma olacaktı. Burada böyle bir kabalık olacaktı. Bunu bu kez bakın bu sırada yapmıyoruz. Sonra devam ediyoruz. Buradaki trabzanlı noktalara karşılıklı batıyoruz ve tekrar sık iğne örüyoruz. Ve aynı şekilde son iki zincirlik boşluğa geldiğimizde de iki tane sık iğne örüp başta olduğu gibi ipimizi kopartarak bakın 4 motifi bu şekilde birleştirmiş oluyoruz. Motiflerimizi birleştirdikten sonra bakın 3 sıra bu şekilde örgümüzü sık iğne ile tamamladık. Şimdi bu tarafını ördük. Şimdi diğer uç kısmını öreceğim. Yani üst ve alt kısımda bu şekilde 3 sıra sık iğne uyguluyoruz. Şimdi kağıt ipimi aldım. Yine bir zincirle ilmeğimi oluşturuyorum.
İlmeğimi sıkıladıktan sonra hemen köşedeki iki zincirlik boşluktan batarak direkt sık iğne örüyorum. Ve bu boşluğa iki tane sık iğne örüyorum. Sonra trabzanın tepesine batıyorum. Her bir trabzana bir tane sık iğne örüyoruz. Geçiş noktasını da hemen sizlere göstereceğim. Aralarda zincir olmadığı için her bir trabzanın tepesine bir kez batarak sık iğne örüyoruz. Bakın bu şekilde trabzanların tepelerini sık iğnelerimizi örüyoruz. Şimdi burada motifin iki zincirlik boşluğuna bir kez batıp bir tane sık iğne örüyoruz. Sonra bakın burada birleştirmiş olduğumuz sık iğne noktası var. Buradaki son sık iğnenin bakın zincire değil tepe noktasına batıyorum. Birleştirme yaptığımız sık iğnenin tepesine batıp bir tane sık iğne örüyorum. Sonra diğer motife geçip şu kısa kalan ipi de gizleyeceğiz. İki zincirlik boşluğa batıp diğer motifin bir tane de bu noktaya sık iğne örerek bakın bu şekilde geçiş yapıyoruz. Sonra gelen her bir trabzana yine bir kez batarak bu arada kısa ipi de gizleyerek öreceğiz. Son noktaya geldiğimizde iki tane sık iğne örüp dönüşü nasıl yapıyoruz hemen sizlerle paylaşacağım. Buradaki son iki zincirlik boşluğa iki tane sık iğnemizi ördükten sonra zincir çekmeden ilmeğimizi hafif esnettikten sonra örgümüzü direkt çeviriyoruz ve gelen ilk boşluğa batarak ilmek çıkarıp sık iğne örmeye başlıyoruz. İkinci sıra sık iğnemiz. Şimdi sık iğnelerin her birinin boşluğuna bakın tersten bu şekilde batarak sık iğne öreceğiz. Son noktaya kadar sık iğne ördükten sonra buradaki dönüşün birebir aynısını tekrar ederek burada 3 sıra sık iğne örmüş olacağız. Bu şekilde tamamlayacağız. Sonra bakın burada yan körüğümüzü örüp hazırlayacağız. Sonra bu iki parçayı bakın bu şekilde getireceğiz. Yan körüğü de sık iğne tekniğiyle birleştirerek bu yan körüğü eklemiş olacağız çantamıza. Yan körüğü de nasıl örüyoruz? Burada zincir çekip 5 zincirle başlayarak 4 tane sık iğne ile bu noktayı tamamlıyoruz. Hemen istiyorum ki bakın burada da sık iğne noktasını nasıl yapıyoruz sizlere hemen göstermek istiyorum. Yan körük için şimdi koton iple sizlere tarif edeceğim. Hemen bir zincirli ilmeğimizi oluşturuyoruz. İlk ilmeği kilit yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Zincirimizin düz kısmını değil ters kısmını çeviriyoruz. 5. zinciri bırakıp bakın 4. zincirin arka kesik çizgisine batarak ilmek çıkarıp sık iğne örüyoruz. Diğer zincirin içerisine batıp arka kesik çizgiye ilmek çıkarıp sık iğne örüyoruz. Bu şekilde 4 tane sık iğne ile yan körüğü oluşturuyoruz. Sizler bu sayıyı artırabilir, azaltabilirsiniz. Ne kadar istiyorsanız genişliğini. Bakın 4. sık iğneyi ördük. İlmeği esnetip örgümüzü çeviriyoruz. Gelen ilk boşluğa batarak sık iğne örüyoruz. Şimdi 4 tane sık iğnemizi sıra sonuna kadar devam ettirelim. Bakın 4. sık iğne.
Ördükten sonra tekrar ilmeği esnetip çeviriyoruz. Gelen ilk boşluğa batarak yeni bir sıraya başlamış oluyoruz bakın. Bu şekilde 4 tane sık iğneden oluşan yan körüğümüzü de oluşturuyoruz. Bakın böyle bitiş ve başlangıcımızı yaparak yan körüğü tamamlıyoruz. Burada ben saymadım. Sayı önemli değil. Sizin ölçüleriniz benimkilerden farklı olabilir. Çünkü aynı ipi aynı tığ numarayı kullansak dahi örme sıkılığımız, gevşekliğimiz farklı olacağı için buradaki ölçülerimiz sizden benim ölçüm biraz az, belki biraz fazla, yani farklı olabilir. Bunu da belirtmekte fayda var. Şimdi yan körüğü ben göz kararı ördüm. Bakın şuradan birleştirmeyeceğim. Burası en son nokta olacak. Ben ilk başladığım noktadan birleştireceğim. Yani şu köşeden birleştireceğim. Bu kısımda eğer körük eksik gelirse ip bıraktığım için sonradan örerek tamamlayabilirim. Eksik gelirse sökerek de tamamlayabilirim. Bu şekilde bunu ayarlamış olacağım. Şimdi buradaki parçamda da 3 sıra sık iğneyi tamamlayacağım. Bakın diğer tarafta da burada sizlere tarif etmiş olduğum gibi aynı şekilde başlayarak 3 sıra sık iğne ördüm. Burada da bakın parçamı aynı şekilde tamamladım. İki parçayı da tamamlıyoruz. Körüğü de tamamladıktan sonra bu 3 parçayı şimdi bir araya getireceğiz. Şimdi burada bakın son noktaya da batıyoruz ve bu parçadaki bakın son sık iğnemizi örüyoruz. Şimdi burada normalde bir zincir çekip iplerimi koparttım diğer kısımlarda ama burada birleştirme yapacağım için ipimi kopartmayacağım. Şöyle bakın örmüş olduğum parçanın uzunluğunu sizlere paylaşmak istiyorum. Üçer sıra ördük alt ve üst kısımda. 20 santim boyu, eni de 16 santim oldu. 20'ye 16 santim ölçülerinde. Şimdi burada bakın örmüş olduğum yan körüğü alıyorum. Burada birleştirmeye başlayacağım. Şu kısa kalan ipleri de en son gizlemiş olacağız. Bakın ilk başladığım noktadan başlıyorum. Şöyle ilmeğim bu tarafta. Hemen bu sık iğnenin bakın şöyle geriye doğru giderek tepesine batıyorum. Buradaki örgümün de şöyle zincirli noktasına batıyorum. Buradan ilmek çıkarıp direkt sık iğne örüyorum. Sonra hemen sık iğnenin dip kısmına batıyorum. Buradaki körüğümün de uygun boşluğuna batarak ilmek çıkarıp sık iğne örüyorum. Bakın uygun gelen ön parçamdaki noktaya batıyorum. Sonra körükteki noktaya batıp yine sık iğne ile bakın bu şekilde birleştirme yapacağız. Böyle olacak. Hemen iki zincirlik boşluğa batıyorum. Yan körüğe batıp Sık iğne örüyoruz. Sonra trabzanlara batacağız ve körükteki uygun boşluğa batıp sık iğne ile bakın bu şekilde sadece sık iğne örerek uygun boşluklara batarak bu şekilde körüğümüzü ilk parçamıza monte edeceğiz. Sonra örgümüzü çevireceğiz. Burada sizlere tarif etmiş olduğum gibi yine eksik gelirse ya da fazla gelirse burada ne yapacağımızı biliyoruz. Sonra diğer parçayı da aynı şekilde kapatarak sonra aynı şekilde buradan başlayarak tekrar sık iğne ile bu iki parçayı bir araya getirmiş olacağız. Bu sapın detaylı anlatımını daha önceden sizlerle paylaşmıştım. Tarifini, linkini aşağı açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Ben böyle aparatlı olarak hazırladım. Sizler isterseniz orijinalinde olduğu gibi örgüden direkt dikişle de çantanıza monte edebilirsiniz. Gerçekten çok güzel ve keyifli bir çalışma oldu. Orijinalinde de içerisinde astar ve ağız kısmında kapatma yoktu. Yani bu şekliyle de kullanılabilecek güzel bir çalışma oldu. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Bu çantam için yaklaşık 200 gram kadar kağıt ip kullandım. Tarifimiz de bu şekildeydi. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.